Az sonra size öyle bir şey anlatacağım ki ya günümüzde hala böyle şeyler mümkün mü diyeceksiniz. Bir insanın, milyar dolarlık şirketin başındaki, herkesin gözü önündeki bir adamın nasıl bu kadar karanlık bir yüzü olabilir ki diyeceksiniz. Jan Marsalek, 1980'de Viyana'da doğmuş, nispeten normal bir çocukluk geçirmişti. Ama aile ilişkileri pek iyi sayılmazdı. Şu ajan gibi poz verdiği fotoğrafı çocukluğuna dair mutlu bir tablo çizse de o hayatını çıktığı noktadan çok ama çok farklı noktalara doğru şekillendirecekti. Aslında kötü bir ailesi yoktu lakin bu Jan'ın onlardan uzaklaşması için yeterli olmayacaktı. Annesine göre kendini beğenmiş bir tipti. Liseyi fazla basit görmüş olacak ki henüz mezun olmadan bırakmış, üstüne evi terk edip direkt iş hayatına atılmıştı. Jan daha gençliğinin ilk yıllarında büyük hayaller kuran, çevresindekileri kolayca etkileyebilen biriydi. Kısa bir süreliğine kendi e-ticaret yazılım şirketini kurmayı denemiş ve daha o yaşlarda girişimciliğe adım atmıştı. Ama o bunları yaparken başka bir ülkede, Almanya'da onun hayatını şekillendirecek başka olaylar yaşanıyordu. 1999 yılında Münih'te kurulmuş olan Wirecard, o dönemde internet üzerinde kredi kartı ödemelerini sözde kolaylaştırmayı amaçlayan yeni bir finans teknoloji şirketiydi. İnternetin ilk yıllarında esas paranın kumar ve yetişkin içerikleri sektöründe dönmesi sebebiyle Wirecard bu piyasaya bir yıldız gibi düşecekti. Şirketin işi ise basit ama etkiliydi. Visa ya da Mastercard ile yapılan kumar ve pornografi ödemelerini müşterilerin ekstrelerinde daha masum bir açıklamayla, yani bir nevi gizlenmiş halde görünmesini sağlıyorlardı. Müstehcen ve kumar içerikli siteler, yani gizli kapaklı para harcanan yerler bol ve gizlenecek içerik çokken de Wirecard verdiği bu masum hizmetle hızla büyümeye başlamıştı. Şirketin kurucusu ve CEO'su Markus Braun, Viyanalı bir KPMG danışmanı, yani vergi denetimcisi gibi bir şeydi. İlginçtir, her zaman siyah balıkçı yaka kazaklar giyiyor ve niyeyse Apple'ın kurucusu Steve Jobs'a benzer bir imaj çiziyordu. Ancak maalesef onun kadar etkili yahut akılda kalıcı olmayacak ve aksine gelecekte belki de saf bir adam gözüyle bakılacaktı. Ama bunların aksine akılsız bir adam da değildi. Öyle ki memleketinde Avusturya'da Jan Marsalek adında yeni yeni girişimciliğe giren delikanlıyı fark edebilmiş, hatta onun aklını çelerek 20'sindeki bu geleceği parlak genci kendi firmasına Wirecard'a transfer etmişti. Markus Jan'dan ne görmüştü bilinmez. Ama bu lise diploması dahi olmayan harika çocuk hızla büyüyen şirkette CTO ilan edilmiş, yani şirketin teknoloji şefliğinin başına getirilmişti. Fakat bu hamle hem Wirecard hem de Markus için ne denir bilemedim ama hayra alamet olmayacaktı.
Jan göreve geldiği gibi artık ben varım hamlesi yapmış ve şirketin tüm internet trafiğini server bilgisayarları yerine kendi bilgisayarına yönlendirmişti. Bu sayede şirket içi iletişimi doğrudan izleyebiliyor, kim ne yapmış, ne paylaşmış görebiliyordu. Yani bir nevi Wirecard'ı avucunun içinde kontrol ediyordu. Çalışanlar ise pek tabii ne olduğunu anlamaya çalışır halde gidişatı izlemekle yetiniyorlardı. Jan gelişiyle şirkete sınıf atlattırmamış, hatta ortaya elle tutulur bir proje koymamıştı. Zaten işleyiş ve fikir başından beri güzeldi. Dolayısıyla Jan'ın bir şeyler yapıyormuş gibi gözükmesi ve Markus'un aklına girmesi yetiyordu. Çünkü Wirecard gün geçtikçe büyümeye devam ediyordu. Mesela daha güvenli ödeme işlemleri için devrim niteliğinde bir yazılım geliştirdiğini aylarca şirket içinde anlatmıştı. Satış ekibini bu hayali ürünü satmak için motive etmiş, hatta bazı müşterilerle anlaşmalar bile yapmıştı. Oysa sadece ortada birkaç göstermelik kod parçası vardı ama sonuçta grafik yukarıyı gösteriyordu. Hal böyleyken şirket yurt dışında küçük ödeme şirketleri ve ön ödemeli kart firmaları satın alarak küresel çapını genişletmişti. Yani daha doğrusu en azından kamuoyuna öyle söyleniyordu. Çünkü bu şirketlerin izi sürüldüğünde genelde Wirecard'ın sözde büyümesinin ibareleri pek görünmüyordu. Bahreyn'deki bir iş ortağı aslında tabela dükkanıydı. İngiltere'deki yoksul bir kasabada başkasının adına kurulmuş basit bir şahıs şirketi vardı. Filipinler'deki yine sözde büyük ortak ise gelecekte bir villada yaşayan ve köpek tıraşı yapan bir aile çıkacaktı. Lakin henüz bunlar ortaya çıkmamışken Jan'ın Markus'a uyguladığı manipülasyonlar işe yaramış ve Markus Jan'ın küresel pazardaki sözde büyük hamlelerini kamuya tanıtarak şirketin değerini arttırmıştı. Yani bence manipülasyondu bunlar ve hepsi Jan'ın fikriydi. Çünkü o gelmeden önce şirket gayet yasal düzende ilerlerken Jan geldikten sonra piyasaya duyurdukları biz büyüyoruz, küreselleşiyoruz yalanlarıyla şirketin hisse değerini ve göstermelik bilançolarını inanılmaz rakamlara taşımışlardı. Jan gidiyor, alakasız bir ülkede alakasız bir dükkan buluyor, buraya şirketimizin yeni büyük ortağı olarak gösterelim diyor. Şirketin sahibi Markus da çıkıp bunun reklamını yaparak milletten bolca yatırım alıyordu. Kısacası şirket kağıt üstünde bilançosunu ve nakit rezervlerini şişiriyor, ortada olmayan bir parayı varmış gibi sunarak hızla büyüyordu. İşler bu kadar iyiyken de yani şirketteki 10. yılındayken yani 2010 yılında Markus'un bir altına genel müdür yardımcılığı pozisyonuna yükselmişti. Artık Wirecard'ın dünya çapındaki operasyonları, özellikle de Asya pazarındaki girişimleri doğrudan ve tamamen onun sorumluluğundaydı. İnsanlar Jan'ın bu kadar genç yaşta Diploması dahi olmadan bu konuma gelmesini karizmasına bağlıyorlardı. Bu karizma da çekicilik anlamındaki karizma değil, İş dünyasındaki karizmatik liderlik babındaydı. Zekası, özgüveni ve insanları etkileyen tavırları onu farklı kılıyordu. Asya ve diğer bölgelerde hükümetlerle, büyük şirketlerle temas kuruyor, milyonlarca euronun döndüğü, bazen gerçek, bazen bahsettiğim illegal yöntemle büyük işlere imza atıyordu. Ancak tüm bu parlak başarıların perde arkasında o yok artık denilesi, tahmin edilemez bir noktaya doğru sürükleniyordu. Jan Marsalek bu genç yaşında kariyerinde yükselirken bir yandan da gizemli tutkular ve tehlikeli bağlantılar geliştirmeye başlamıştı. Wirecard'daki konumu ona lüks bir yaşam sunmuştu. Öyle ki Saint-Tropez'de partilere katılıyor, bir gün Münih'e geçip tek bir gecede 15.000 avro harcayarak şatafatlı yemekler yiyor, en pahalı içkileri tüketiyordu. Ama bu hayatı yaşarken sanki gün geçtikçe içinde büyüyen başka bir dürtü daha varmış gibi hareket ediyordu. Etrafındakilere ajan filmlerinden fırlamış gibi hikayeler anlatıyor, gizli bilgilere sahipmiş gibi davranıyordu. Yani bir iş adamı değil de gizli bir devlet adamıymış gibi takılıyordu. Lakin gel gelelim 2010'ların başında Jan'ın rotası Rusya'ya çevrilmişti. Wirecard Rusya pazarına girmek için fırsat kolluyordu ve bu amaçla bazı siyasi isimler üzerinden Moskova'daki bürokrasiyle temaslar kurulmuştu. Böylece Jan 2010'dan itibaren sık sık Rusya'ya seyahat etmeye başlamıştı. Öyle ki bazı aylarda 4-5 kez Moskova'ya uçtuğu oluyordu. Mesela Rusya'nın telekom devi Megafon ile Moskova metrosunda temassız ödeme sistemi kurmak için yürütülen görüşmelerin başında bizzat bizim Jan vardı. Ancak 2013 yılına gelindiğinde bu proje bazı sebeplerle başarısız olmuştu. Tabii o kaybettiğini sandığı bu fırsatın yerine başka bir şeylerin çoktan filizlendiğini fark etmemişti. Çünkü tam da bu sırada ne hikmetse Jan'ın hayatına Natalia Zlobina adında esrarengiz bir kadın girmişti. 20'lerinin sonunda çekici, uzun boylu ve sarışın, yani tam bir Rus hanımefendisi olan bu kadın, Jan'a ilk başta Moskova bürokrasisinde etkili bağlantılara sahip bir iş kadını gibi tanıtılmıştı. Halbuki Natalia geçmişte erotik filmlerde de oynamış, güzelliğiyle fazlaca ön planda kalmış ve hayatını bu güzelliğiyle idame ettirmiş bir kadındı. Lakin bunların aksine gelecekte o tam anlamıyla bulunamamakla birlikte çok farklı birisi çıkacaktı. Söylenene göre aslında o Rus istihbaratıyla bağlantılıydı ve Jan'a yakınlaşması için özel olarak görevlendirilmişti. Hatta resmi Rus kayıtlarında Natalia'nın pasaport bilgilerinin silinmiş olması ve seyahat kayıtlarının yok edilmesi onun baya baya devlet tarafından korunan biri olduğuna işaret ediyordu. Yani öyle gözüküyordu ki Jan'ı baştan çıkartıp Rus istihbaratı faydasına kullanmak için güzel bir hatun lazımdı ve Natalia bu tarife oldukça uyuyordu. Hiçbir şeyden haberi olmayan Jan ve güzellik abidesi Natalia 2013 yılında tanışmıştı. Haliyle de bu tanışma kısa sürede bir ilişkiye dönüşmüş, hatta Jan gözüken o ki Natalia'ya aşık olmuştu.
Böylece artık önceliği de Wirecard'daki işinden çok sevgilisine vermeye başlamıştı. Natalia, Jan o vakitlerde göremese de bildiğiniz ajan filmlerinde çekici casus kadın rolündeki tipler gibiydi. İkili birlikte sık sık seyahat etmeye başlamış, özel jetlerle Moskova'dan Barcelona'ya, oradan Santorini'ye geçer olmuşlardı. Jan için her şey bir hayal gibiydi. Tabii tüm masraflar şirketin hesabından karşılanıyordu. Arada bir çalışmak gerekli oluyor ve bu olduğunda da Natalia Jan'ı sözde kendi iş ortamlarına sokmaktan çekinmiyordu. 2014 yazında Fransa'nın güneyindeki Nice limanında Natalia'nın doğum günü için düzenlenen lüks yat partisinde bir adam ortaya çıkmıştı. Natalia onu Stas olarak tanıtmış ve kendisi bir general diyerek önemini iyice vurgulamıştı. Bu kişi, yani Stas, Rus güvenlik dünyasının karanlık yüzü Stanislav Petlinski'ydi. 90'larda Rus özel kuvvetlerinde görev yapmış, sonra Kremlin'de başkanlık idaresinde çalışmıştı. Söylentiye göre resmi olmasa da birden fazla Rus gizli servisiyle bağlantıları vardı. Yani bu adam tam anlamıyla Jan'ın çocukken olmak istediği kişiydi. Ki zaten tanıştıkları ilk andan itibaren bizimki bu adama hayran kalmıştı. Ama o gece başlayan tanışıklık Jan'ın tüm hayatını alt üst edecekti. Hatta onu tanıyanların anlattığına göre Stas'tan önce ve Stas'tan sonra Jan denilecek kadar değişecekti. Stas Jan'daki potansiyeli hemen fark etmişti yahut başından beri zaten hedef oydu. Jan'ın silahlara ilgisi mi vardı? Stas onu poligonlara götürüp atış eğitimi aldırmıştı. Bizimki Rus derin devletinin karanlık dünyasını mı merak ediyordu? Petlinski'nin her soruya bir cevabı, her kapıyı açacak bir tanıdığı vardı. 2014 yazından itibaren Marsalek yavaş yavaş Rus istihbaratının kara para aklama ağı kurmak için bir piyonu haline gelmeye başlamıştı. Sanırım onların da haberi yoktu ama o sadece bir piyon olarak kalmayacaktı. Jan zamanla Rus iç istihbaratı FSB ile de içli dışlı hale gelmeye başlamıştı. Görünüşte borsada işlem gören bir Alman şirketinin üst düzey yöneticisiydi. Ama zamanla ve gün geçtikçe özellikle Natalia'nın bol katkılarıyla perde arkasındaki Kremlin adına çalışan gizli bir ajana dönüşüyordu. Sadece kendisi de değil tabii. Tüm kontrolünü eline aldığı Wirecard'da bir araç haline gelmişti. Kara para aklama, paralı asker ödemeleri, yasa dışı fon transferleri. Böylece Wirecard'ın adı gelecekte finansla olduğu kadar istihbaratla da anılacaktı. Tabii Jan ile dostu generalin ilişkisi de kısa sürede ilerlemişti. Bizimki bu karizmatik, gizemli adamı etkilemek için elinden geleni yapıyor, pahalı restoranlar kapatıyor, onun her dediğini ağzı açık dinliyordu. Natalia ise o ajan havalarına girdikçe arkadan ona gaz veriyordu.
Rusya'daki etkili isimlerle tanışıyor, karanlık dünyanın içine daha da dalıyordu. Bıcır bıcır manitasıyla savaş uçağına bile binmeyi ihmal etmiyor, beyaz yakalı bir adamken hayaller aleminde takılıyordu. Bu arada zaten generalin ofisi Münih'teki Rus Başkonsolosluğu'nun tam karşısındaydı. Jan da sık sık bu ofiste Rusya'dan gelen üst düzey isimlerle gizli görüşmeler yapıyor, maşa oluşunun hakkını önemli bir kişiymiş gibi takılarak vermeye çalışıyordu. Ayrıca zamanla bu ajanlar ve bürokratlardan ziyade gerçek kötülerle de tanışma fırsatı bulmuştu. Bir gün bu toplantılardan birine üzerinde Hells Angels çetesinin tişörtü bulunan Anatoly Karazi gelmişti. Bu adam Rusya'nın en büyük ve en korkunç paralı asker ordusu Wagner'in bir mensubuydu. Hani şu 2023'te Putin'e darbe yapmaya çalışıp sözde kazayla uçağa düşen bir adam vardı. Yevgeni Prigojin. İşte Wagner'in yöneticisi bu gelecekte uçağa düşecek olan adamdı ve nerede karanlık olay, suikast işi var, Wagner oradaydı. Ve Jan'ın tanıştığı bu Anatoly denen adam ise Wagner'in istihbaratının başıydı. Yani uçandan kaçana haberi olan, tehlikeli ve müthiş bir tanıdık denilebilecek tipte birisiydi. Belki de Putin gibi adama baş kaldırabilecek bir adamın hemen altındaki bir adamdan bahsediyoruz burada. Yani Jan, sen nasıl buralara geldin, biz ajan filmi mi izliyoruz, nasıl bir network bu ben bile anlamadım açıkçası ama bu ikili de yine sıkı dost olmuştu. 5 Mayıs 2017 tarihinde Wagner'in istihbarat şefi Anatoly Moskova'dan Münih'e uçarak Jan ile buluşmuştu. İkili özel bir jette Beyrut'a uçmuş, orada General Stas ile bir araya gelip hep birlikte Suriye'ye geçmişlerdi. Palmira o sıralarda Rus ordusu ve Wagner paralı askerleri tarafından IŞİD'e ve isyancılara karşı verilen sert bir savaşın ortasındaydı. Bizim Fırat Kalkanı harekatını bitirdiğimiz zamanlar bu bahsettiğim ekip de Suriye'ye giderek savaşı gözlemlemişlerdi. Aslında burada Jan'ı oraya götürmelerinin iki sebebi vardı. Birisi onu gaza getirip biz seni buralara kadar getiriyoruz, savaşın içine bile sokabiliyoruz, sen önemlisin mesajını vermekken diğeri ise daha karanlık bir sebepti. Oradayken Jan'ın eline silahlar vermişler ve ateş ettirerek kayıt altına almışlardı. Ona göre bunlar eğlence amacıyla kayıt altına alınan anılardı aslında ama kayda alanların amacı başkaydı. Çok uluslu bir şirketin üst düzey yöneticisinin Suriye'de yasa dışı yollarla, elinde silahlarla, roketlerle görülmesi şirketin ve onun pek faydasına olmazdı haliyle. Ve o kayıtlar Jan'ın o sıralar pek umrunda olmasa da Wagner'in elinde artık bir koz vardı. Ama bunlar bir yana bizimki artık tam anlamıyla askeri casus havasına girmişti. Yani Rusya, kendine Avrupa vatandaşı, kara para aklayabilen, çok uluslu şirket yöneticisi, her şeye okey diyen tertemiz bir adam bulmuştu. Yeni hedef ne alaka demeyin Libya'ydı. Jan business dünyadan çıkmış, nasıl olduysa devletler düzeyinde bir oyuncu olma fikrine kapılmıştı.
Suriye'den dönüşüyle Jan artık kendini gerçekten de bir devlet adamı sanar hale gelmişti. 2017 yılında Birleşmiş Milletler'de çalışmış tecrübeli bir kriz yönetimi uzmanı olan Kilian Kleinschmidt'i Münih'te lüks bir restoranda ağırlamış, ondan Libya hakkında bir fizibilite raporu hazırlamasını istemiş, karşılığında 200 bin avro teklif etmişti. Ancak faturanın Moskova'daki Rus-Libya Kültür Enstitüsü adına kesilmesini istemesi, bunu aslında gerçekten kimin istediğinin daha net bir göstergesiydi. 2011'de Libya lideri Kaddafi yakalanmıştı ve ülke ikiye bölünmüştü. Ruslar ise bu pastadan bir pay istiyor, çatal olarak da bizimkini kullanıyorlardı. Ama bu plan, Jan planda ufak bir değişiklik yapıp bunu Kilian'a anlattığında yatacaktı. Kilian'ın sonradan verdiği ifadeye göre Jan Libya'da milislerden oluşan yaklaşık 20 bin kişilik özel bir ordu kurmak istiyordu. Bu ordu Sahra Çölü'nün sınır hattını koruyacak, Afrika'dan Avrupa'ya göç akımını engelleyecekti. Üstelik bu milisler son teknolojiyle donatılacak, üniformalarının üzerine küçük kameralar takılacaktı. Niye mi? Çünkü bizim sonradan görme ajanımız bu kameralarla savaşı canlı yayınlayıp millete bahis oynatacaktı. Evet, yanlış duymadınız. Bildiğiniz askerin üstündeki kameradan canlı yayın açılacaktı ve bu asker hayatta kalır, şu çatışmayı şunlar kazanır gibi bahislerin oynandığı bir proje vardı kafasında. Sen hayal dünyasında yaşayan, dümdüz beyaz yakalı, her hıyarım diyene tuzlukla koşan bir tipe bu kadar yetki verirsen olacağı buydu sonuçta. Yüz verirsen deliye gelir s**ar halıya demişler. Ama neyse ki Kilian bunları duyduktan sonra teklifi reddetmiş ve bir daha görüşmemek üzere masadan kalkmıştı. Tabi böyle cozutmalarıyla dünyayı oyun sahnesinden ibaret sanan bu konsantre ajan için de yakında çanlar çalmaya başlayacaktı. Takvimler 2018'i gösterdiğinde Wirecard artık Almanya'nın en prestijli şirketlerinden biri olmuş, borsadaki değeri 24 milyar avroyu aşmıştı. Ancak bu büyüme bazı gazetecilerin ve yatırımcıların dikkatini çekmeye başlamıştı. Özellikle bir Financial Times muhabiri şirketin finansal raporlarında tutarsızlıklar olduğunu fark etmiş, 2019 başlarında Singapur'daki illegal bir ofiste sahte muhasebe kayıtları tutulduğu yönünde raporlar yayınlamıştı. Haliyle şirketin CEO'su Markus ve bizim Jan bunları yalanlasa da medya yavaş yavaş celallenmeye başlamıştı. Hatta Alman hükümeti bile bu haberlerin asılsız olduğunu, şirketin ülkesini gururla temsil ettiğini söylemişti ama kimse, hatta Markus bile Jan'ın icraatlerini bilmiyordu. Lakin gerçekler artık göz ardı edilemeyecek kadar büyüktü. Wirecard'ın hesaplarında büyük bir kara delik vardı ve bu ve bunun gibi haberler gün geçtikçe gazetecilerin kanıtlarıyla ortaya dökülmeye başlamıştı. Jan'ın yönettiği Asya Pasifik bölgesinde bilanço üzerinde görünen milyarlarca avro aslında gerçek değildi. Dubai'de El Alam, Singapur'da Senjo ve Filipinler'de PayEasy adlı 3 şirket Wirecard'ın gelirini şişirmek için kullanılmıştı.
Bu şirketler üzerinde yapılan işlemler Wirecard'ın kasasına kar olarak gösteriliyordu ama para ortada yoktu. Ve bu haberler önce şirketin borsa değerini sonra da kendisini yerle bir etmeye başlamıştı. Böylece 2020 yılında bu illüzyonun sonuna gelinmişti. Bağımsız bir denetim firması 18 Haziran 2020 tarihinde Wirecard'ın hesaplarına 1.9 milyar dolar gibi büyük bir meblağ kayıp olduğu için onay vermeyi reddetmişti. Yani bu kağıt üstünde şirkette bu tutar var gözüküyordu ama ortada gerçek para yoktu. Sadece Jan'ın yazdığı rakamlar vardı. Şirket bu redde parayı Filipinler'deki bir bankada tuttuklarını söyleyerek itiraz etmişti ama kurumla görüşülmüş ve banka kesin bir dille böyle bir paranın onlarda olmadığını söylemişti. Hal böyleyken ertesi gün şirketin CEO'su Marcus Braun istifa etmiş ve kısa süre sonra tutuklanmıştı. Wirecard hisseleri çakılmış ve şirket yalnızca birkaç gün içinde iflas başvurusunda bulunarak Almanya tarihinin en büyük finansal skandalına resmen imzasını atmıştı. Ama bu skandalın dışında herkesin aklına tek bir soru gelmişti. Paraya ne olmuştu? Şirketin ikinci yöneticisi Jan Marsalek neredeydi? Wirecard skandalının en sarsıcı unsuru ortadan kaybolan para ve yöneticisiydi. Bu para Filipinler'deki hesaplarda gösteriliyordu. Oysa Filipinler Merkez Bankası bile şaşkındı çünkü adı geçen bankalar bu tutarın hiçbir zaman mevcut olmadığını açıklamıştı. Alman savcılar da soruşturmayı derinleştirdikçe gözler Jan Marsalek'e çevrilmişti. Çünkü kayıp paranın izi doğrudan onun yönettiği operasyonlara çıkıyordu. Ama Marsalek, CEO Marcus'un aksine hemen teslim olmamıştı. Hatta olayın patlak verdiği günlerde çevresine Filipinlere gidip kayıp parayı bulacağım mesajını vermişti. Sonra gerçekten de 23 Haziran 2020 tarihinde Filipinlere giriş yaptığı ve ertesi gün Çin'in Guangzhou şehrine geçtiği görünüyordu. Ancak bu geçişin de kağıt üstünde olduğu sonradan anlaşılacaktı. Filipinler Göçmenlik Dairesi'ndeki kayıtlar sahteydi. Marsalek hiçbir zaman o ülkeye gitmemişti. İki memur bu giriş çıkış kayıtlarını sisteme para karşılığı işlediklerini itiraf etmişti. Jan ise Covid'in yarattığı karışıklık ile birlikte tertemiz bir arazi olma planının içindeydi. 19 Haziran 2020'de Avusturya'daki küçük bir havalimanından kısıtlamaların tam ortasında özel bir jetle Estonya'nın başkenti Tallinn'e geçmiş, ardından Belarus'un başkenti Minsk'e varmıştı. Kırmızı bültenle aranıyordu, lakin Moskova ile yakın bağlantıları sayesinde sınırda hiçbir engelle karşılaşmamıştı. Ardından sahte isimler ve sahte kimlikleriyle sessizce ver elini Moskova'ydı. Jan'ın resmi olarak takip edilebildiği son yer burasıydı. Kendisinden de bir daha haber alınamayacaktı. Hem varlığı meçhul para hem de o kayıptı.
Batı ülkeleri Interpol aracılığıyla ve kırmızı bültenle küresel çapta bir arama başlatmıştı. Moskova'ya girdiği biliniyordu ama pek de bir Rus yetkililer Jan'ın varlığını resmen kabul etmemişlerdi. 2021 yılında Dossier Center adlı araştırmacı gazetecilik grubu Jan'ın çoktan Rus vatandaşlığı aldığını açıklamıştı. Üstelik German Bazenov adıyla düzenlenmiş bir Rus pasaportuna sahipti ki bu sahte kimlikle Rusya'da yasal statü kazanmıştı. Çünkü pasaport numarası daha önce bir Rus milletvekiline ait olan numarayla aynıydı. Yani tüm ülkede milletvekili yetkisiyle gizlenebilirdi. Bu onun devlet eliyle korunduğunun en açık göstergesiydi. Ayrıca internete sızma ihtimaline karşı elinde ikinci bir sahte Rus pasaportunun da olduğu öne sürülmüştü. Tüm Avrupa onu arıyordu. Medyaya ona ait olduğu öne sürülen fotoğraflar düşüyordu ancak gerçek gün yüzüne çıkamıyordu. Son bilgilere göre ise Jan'ın Rusya'da artık Konstantin Bayozov adıyla yeni bir kimliğe büründüğü düşünülüyordu. Bu isim de sadece bir takma ad değildi. Çünkü gerçekten de Moskova'nın güneydoğusundaki Lipetsk kentinde yaşayan aynı isme sahip bir Ortodoks papaz bulunmuştu. Ve papaz ne hikmetse Jan'ın ikizi gibi gözüküyordu. Ama ona ulaşıldığında bu konu hakkında konuşamam demekle yetinmişti. 2025 yılının Mart ayında, yani geçen ay İngiliz istihbaratı Jan'ın fotoğrafının bulunduğu yüzlerce belge ve pasaport bulmuştu. Belçika, Fransa ve Bulgaristan'da yapılan suikastlerde yakalanan sanıklar araştırıldığında nasıl oluyorsa işin altından Jan'ın fotoğrafının olduğu konuşma kayıtları falan çıkıyordu. Hatta biraz daha arttırayım, tahminlere göre Jan artık Rus istihbaratının bir ayağı değil, tam olarak merkezi haline gelmişti. Fakat bu beyaz yakalı girişimci adam Avrupa'da hala çoğu karanlık olayın altından çıkmasına rağmen bulunamamıştı. Jan neredeydi? Şirket gittikten sonra bile Rusya onu neden korumuştu? 2 milyar dolara ne olmuştu? Papaz gerçekten o muydu? Günümüze dek bu maalesef ortaya çıkamamıştı. Daha doğrusu Jan nasıl böyle bir adama dönüşebilmişti? Hayal ettiği kişi karanlıkta kaybolmuş bir isim haline nasıl gelmişti? Bu haftalık benden bu kadar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer öyleyse bu kanaldaki tüm işleri tek başıma yaptığımı ve sadece sizin yapacağınız beğeniler ve yorumlarınızla bunları gerçekleştirebildiğimi unutmayın lütfen. Ben Bentropi, görüşürüz. Her zaman olduğu gibi bir sonraki videoya dek iyi olun.